Aydın dediğin zıpır olmalıdır diyorsunuz. Peki bu zıpırlık içine televizyonlara çok çıkıp işte bir yazarın diyelim ki Orhan Pamuk'u çok eleştiriyorsunuz. Televizyonlara e, kitabı çıktığı zaman e, koştur koştur gitmesinde e, ne sakınca var? Bu, bunu da a, a, ha.
Ha, benim zıpır dediğim o değil. Aydın dediğin ilginç fikirlerini açıkça söyleyebilmeli. <clears throat> Yeni düşünceleri olmalı, yeni düşünceleri söylemekten korkmamalı. Zıpırdan kastım bu. Yani yeni düşünce üretmeli, toplumu sarsacak düşünceler üretmeli ve bunlara devam etmeli.
Peki.
Ha, öbür noktaya geldiğimizde de ümit ediyorum Orhan Pamuk meselesini de bugün tartışacağız. Benim hazırlıklarım var burada.
Evet.
Buraya getirdim.
Evet. E zaten getirmenize gerek yok. Kitaplarınızın hemen hepsinde <laughs>
Hayır efendim, yeni şeyler var. Bakın bunları söyleyeceğim. Türkiye bugün de burada notlarım var. Türkiye bir demir perde gerisi. Bakın gelirseniz bu New Yorker'ın New Yorker'ın evet iki bin dörtte çıkmış <clears throat> bir sayısı.
New Yorker dergisinin yani
İzninizle göstereyim. Bakın. Bakın. Çok önemli bir dergidir. Amerikan entelektüelizminde, edebiyatında New Yorker'ın yazının başlığı Anatolian Arabesk. Ha.
Anadolu, Anadolu arabeski mi yani?
Evet, çok ağır. Çok ağır Pamuk hakkında. Bu da Atlantic, öbürü nerede? Atlantic Monthly'de. Bu ise hakaretlerle dolu. Uzun ya. Bunlar Amerikan entelektüelizminin, Amerikan eleştirisinin en yüksek hakaretlerle dolu.
Orhan Pamuk hakkında ağır yazılar mı Amerika'da?
O geldiği zaman söylüyorum.
Ama, ama Türk basında şöyle yazılıyor.
Hı.
Orhan Pamuk Amerikan medyasında yer aldı diye.
Demir perde, bakın demir perde. Demir perde. Bunlardan hiç kimse bahsetmiyor. Onun için size getirdim. <clears throat> Birer kopya da veririm bunlarda. Aa, nedir? Aydın yaptığımız nedir? Bir böyle e, genelleme yapabiliyoruz. Modeller kuruyoruz. bin dokuz yüz altmış üç yılında diyebiliriz. bin dokuz yüz altmış üç yılında yurt dışında okumuş, üniversite bitirmiş, dil bilen birisi çıktığı zaman gelir gelmez onu gördüğünüzde bu düzene karşı solcudur denirdi. Şimdi solcuların içinde dil bilen yok. Üniversite okuyanlar yok. Durumumuz bu. Üniversite. Bunun ötesinde de dil bilenlerin hepsi çok zenginler. Dolayısıyla bunları hiç kimse görmezler. Türkiye bir demir perde.
Peki o.